Merhaba arkadaşlar. Kaz Dağları'ndan kekik kokulu selamlar gönderiyorum size. Ne yapıyoruz? Neredeyiz? Şelaleye doğru yürümüştük bugün. Devam ediyorum ileri doğru. Sizinle paylaşmak istediğim bir yer var. Çok sevdiğim, acayip hoşuma giden bir yer. Zaman zaman acaba oraya gelsem yerleşsem mi diye düşünmedim değil. Derenin kenarında inanılmaz kuytu bir yerde çok güzel bir yer. Erişmek çok zor. Yani kışın muhtemelen nereden erişilebileceği konusunda hiçbir fikrim yok. Erişilemeyebilir. Ama yazın işte şu anda gördüğünüz dereyi geçerek erişilebiliyor. Muhteşem bir düzlük. Acayip güzel bir yer. İnanılmaz hoşuma gidiyor. Yani böyle kaçak göçek orman işletmesinin yeri muhtemelen ama <laughs> her ne kadar legal olmasa da orada yaşamak, hiç yaşamasam bile çadır kurmak, kamp kurmak gibi böyle hayaller kuruyorum zaman zaman. Şimdi orayı paylaşacağım sizinle. Yavaş yavaş o tarafa doğru gidiyorum arkadaşlar. Siz de görün istedim. Kamerayı öne alacağım. O yüzden burada pauselayıp ön kameraya geçip oradan devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, işte bu gördüğünüz dereden aşağı doğru iniyoruz. Benim arazime yaklaşık 3-4 kilometre falan mesafede. Gördüğünüz gibi muhteşem bir manzara var burada. Dere tertemiz. Hiçbir insan emaresi yok. Çünkü buralara insanların gelebilmesi çok zor. Şimdi sizi o bahsettiğim yere götüreceğim. Sevgili arkadaşlar, buradan gelin. Buradan gelin. Evet evet, şuradan benim çıktığım yerden. Evet arkadaşlar. Demin size bahsettiğim arazi, oraya doğru gidiyoruz. Dediğim gibi orman işletmesinin bir arazisi burası galiba. Yani devlet ormanı. Ama muhteşem. Çok seviyorum ben burayı. İlk keşfettiğimde çok mutlu olmuştum. Fındık ağaçları var etrafında. Kızılcıklar var. Çok güzel bir düzlük. Bakın burası girişi. Burası değil ama. Şu anda gördüğünüz yer değil. Biraz daha ileride güzel bir açıklık. Çadırınızla birlikte gelip oraya çadırı kurup burada 3-5 gün kafa dinleyebilirsiniz. Buraya hiçbir şekilde bir canlının, yani insanın erişmesi mümkün değil.
İnsanın erişmesi mümkün değil derken kolay kolay hiç kimsenin gelmesi mümkün değil. Yoksa gördüğünüz gibi biz geldik, eriştik zaten. Anlatmaya çalıştığım şöyle değildi. Bizim arazinin oraya zaman zaman da olsa ormancılar geliyorlar. Ne bileyim çobanlar mobanlar geliyorlar ama buraya çoban falan da gelmez. Burası acayip bakir bir alan. Tabi bol bol domuzlar geliyordur muhtemelen. Evet, işte burası arkadaşlar. Şuranın güzelliğine bakar mısınız? Dere burada. Şurası dere. Alansa burası. İşte burada minik bir kulübe belki. Ya da minik bir çadır. Hatta kışın bile gelip kalınabilir. Belki kışın böyle bir şey yapabilirim. Bir haftalık bushcraft kampı yapabilirim burada. Etrafta fındıklar var dediğim gibi. Fındık ağaçları var, kızılcık ağaçları var. Çok güzel, çok tatlı bir yer. Arkası olduğu gibi şu taraf uçurum. Bu taraf kayalık. Başka bir yerden daha yol var mıdır bilmiyorum buraya ama kışın dereden gelebilmek mümkün değil. Çünkü dere çok daralıyor mesafe olarak ve su doluluyor. Dolayısıyla oralardan çıkıp gelebilmek çok zor olsa gerek. Muhtemelen şu vadiden, şu tarafta bir vadi var. Oralardan bir yol olabilir. Ama dediğim gibi hiç keşfetmedim, oralara gitmedim. Hemen şurada da bir su kaynağı var. Şu ileride yukarıda temiz su kaynağı var. Küçük bir şey var. Kaynak var. Oradan akıyor buraya. Bahsettiğim alan burası nasıl?
Çok güzel.
Evet, şurada bir yere bir kulübe yapacaksın.
Sular yükseldiği zaman nereye kadar geliyor?
Evet.
Su buraya kadar gelmiyor. Su şu ağacın dibine
Burayı
Aa,
kadar geliyor.
bahsettiğini bilmiyordum da.
iyiymiş o zaman.
He?
Sevsel'in yol boyunca hani böyle bir şeyler, planlar yapmak ister. Onun düşüncesi gibi oradan girdiğimde dedim ki şöyle bir kulübe olsa, buralar ekilse bir mesela bir kişi için yeter gibi.
He. Muhteşem değil mi? Bir kişi çok rahat yaşar burada.
Çok güzel, evet. Yaşar.
Sen canlı yayında mısın?
Canlı yayında değilim. Video çekiyorum şu anda. Arkadaşlara bir selam söyle.
Şeyler
Nasıl? Dur şeylerle YouTube takipçilerimle YouTube takipçilerim için röportaj yapalım.
Tamam.
Sevgili Hacer Hanım, bu geziyi nasıl buldunuz?
Merhaba.
Önce bu geziyi değerlendirin.
Bu gezi çok eğlenceli geçti. Dinlenerekten, yol alaraktan, şelale görerekten, akarsular olsun. Bir taraftan endişe ediyorsun, acaba bir domuz görür müyüz veya herhangi bir yabani hayvanlarla karşılaşabilir miyiz heyecanıyla yol aldık. Güzel geçti. Yanımızda can yoldaşı olan Hera'mız var. Onunla daha bir başka geçti. Bilmiyorum, inşallah devamı olur.
Güzel oldu yani.
İnşallah. Peki Kaz Dağları'nı nasıl buldun? Nasıl geçiyor tatil?
Tatil de çok güzel geçiyor. Arkadaşlar da kafadar olduğu için daha da bir güzel ve lezzetli bir günlerimiz geçiyor. Birlikte paylaşıyoruz, birlikte gülüyoruz. Yeri geldi ağlıyoruz, yeri geldi dertleşiyoruz. Ne bileyim, güzel ya, paylaşım oldu mu güzel her şey.
Mutlusun yani.
Evet, çok güzel. İnşallah kısmet olursa yine düşünüyorum en kısa zamanda gelmeyi.
İnşallah. Biz de bekleriz bakalım.
İnşallah.
Arkadaşım, sen neler söyleyeceksin?
Kısa ve öz. Kısa ve öz. Beni bırakın burada gidin siz.
<laughs> Tamam.
<laughs> Çok güzel.
Hacer, biz gidiyoruz.
Çok güzel arkadaşlar. İmkanı olan herkes gelsin. Görsün, bu deneyimi yaşasın. Doğanın içinde olmak, bunların seslerini duyabilmek ki herkes duyamaz bu sesleri. İzlerini görebilmek o kadar harika ki. Yani söylenmez ya, yaşanır.
Evet.
İmkanı olan gelsin görsün.
Hera, sen ne düşünüyorsun bu konuda? Hera gel.
Yemek
Hera çok
Gel. Sen ne düşünüyorsun kızım bu konuda?
istiyorum. <laughs> Sevin beni diye düşünüyor sadece.
Ne düşünüyorsun?
<laughs>
Evet. Evet arkadaşlar. Bu videoluk da bu kadar olsun. Zannediyorum güzel ve keyifli bir video oldu sizin için de. Biz buradan devam edeceğiz. Sonra yavaş yavaş acıkıyoruz. Muhtemelen yukarı çıkıp karnımızı doyuracağız. Her şey gönlünüzce olsun. Kendinize iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek üzere diyorum. Yalnız gitmeden önce lütfen ama lütfen ama lütfen neler çekmeliyim? Hangi konuları merak ediyorsunuz? Sizin için başka neler çekebilirim? Merak ettiğiniz şeyleri benimle paylaşırsanız ben de daha güzel videolar, daha keyifli videolar çekerim sizin için. Her türlü öneri ve eleştirilerinize açığım. Bunu benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Şimdilik hoşça kalın, dostça kalın. Haydi eyvallah.
Reçete var ya, çıkmadı mı? Var çubukları öyle.
Yağmurumuz şakır şakır yağıyor. Sel gitmeye başladı mı? Yoldan sel gidiyor.